Hadi bakalım, let's go. Bu arada Doch TV kanalına abone olun. Şimdi videoya gelen arkadaşlar Doch TV'ye abone olun.
Evet arkadaşlar, size söz verdiğim gibi Tesla'yı bugün aldık. Doğan'a da çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadı. Videoya geldi. Heyecanıma ortak oldu. Çok sağ ol abi.
<laughs> Şimdi şuradan, bu arada Fatih Ligi'ne çıktık. Fatih Ligi'ne çıkıp salacağımı zaten söylemiştim. Ya, sivri var. Bir dakika. Kaçtı. Bunu Elian çok güzel yapmış ya. Ben bunu koyacağını hiç düşünmüyordum. Seni öldürmezsem kanımı emeceksin değil mi şerefsiz? Oğlum öldürmüşüm lan zaten. Masaya düşmüş.
Allah seni kahretmesin.
Yakaladım ve
Allah seni kahretmesin. Böyle duruyor ya.
Tamam ne yapayım yani?
Ay, günah ya.
Öldürdüm. Gelecek beni emecek ondan sonra. Sen bana diyecek misin? Ay günah ya çocuğu emdi diye.
Ne var yani iki damla kan almışsa?
Kaşınıyor ama.
Vah vah.
Video. Ne bu?
Kaşınıyor ama.
Sen misin ilacım?
Mami komik değil bu arada bu video.
Şimdi komik olacak herhalde.
Mami gülmedik bu arada.
Mami bak bir daha izliyorum.
Komik değil.
Mami iki tane kar 98 sesi duyuyorum. Şurada da Godzilla'nın kuyruğunu görüyorum. Bakıyorum. 24 mermi, 24 avuk. Ha 24 kalan 24 avuk. Oğlum o.
Oha.
30 mermi, 30 mermi adamın da no 1. Hani 31. Aa 31 komik değil kardeşim, sıçarım ağzına.
31.
Şimdi güzel yerler var, problemli yerler var, zorlu yerler var, çok güzel yerler var. Güzel yerler var. Güzel yerler vardır. <laughs> Güzel yerler vardırlar.
Allah Allah.
<laughs> Anasını satayım 24 saat yayın yapıp ondan sonra 20 saat oynadıktan sonra ben.
Merhaba kardeşim.
Ben sürüneyim mi sana?
Sürün.
Sürünemedim.
Ben de senin arkadaşını kaldırtmayacağım lan sana. Kaldırtmadım arkadaşını.
QBS'le vurmuş lan, şeyle vurdu sandım. Karla falan vurdu sandım.
O adamlar vuruyor. Kıyı olabilir mi? Kıyıda kıyıyorlar birbirlerine.
Evet, garanti haricinde arkadaşlar şu seti fullledik bak. Ve garanti değil bu.
Ersin abi de biraz benim gibi. Şey, oyuna odaklandığı zaman çok fazla şey yapamıyor gibi.
Sen hayattan kopuyorsun ama ya.
Ben oyuna odaklandığım zaman hayattan kopuyorum.
Adam en azından konuşuyor, anladın mı?
Evet. Ben hayattan kopuyorum abi. Gio, Tolga, Fatih bir şeyler söylüyor, şaka yapıyorlar, espri yapıyorlar. Ben oyunda böyleyim.
Hayır sen Oyun dışında da böylesin.
Ne oldu ki?
Mesela ne yapıyor bu beyefendi biliyor musunuz? Biz FaceTime konuşuyoruz. Ben böyle çok mutlu, heyecanlı bir anımı anlatıyorum orada. Paylaşıyorum. Cevap bekliyorum. Böyle bekliyorum.
Dönüyor. Efendim aşkım bir şey mi dedi?
<laughs> Ne yapayım ya?
Ve ben aynı şeyleri tekrarlamaktan artık çene kası yaptım.
Burası. Çok da güzel.
kafası Çok anlamsız. Kafası alakasız sadece.
Seti kötü değil ama set.
Ya bak.
Bak!
Tank neymiş la?
Olaya bak! Kafası dönüyor. Keşke Memişko olsaydı bu videoda. O kafası dönen şeyleri çok seviyorum.
Git. Bir tane paket. 13. 33. 2 çıkar. Evet.
Sana matematik öğreteni
Tamam 53. 50 bitti. Tamam. E ne oldu şimdi? Aa kameram yok. Var mı şu an?
Bunu biliyor musun abi? Bu osuruklu olmadı da.
Spotify'dan romantik şarkı da açacak, bir de camları.
Abi bu niye osuruyor bu sürekli? Durmuyor abi bu.
Sinyal kaldı abi.
Oğlum Tesla'da istediğin müziği korna olarak ayarlayabiliyorsun. Çok havalı bir şey ya bence. Sadece açılın yoldan geliyor kaptan yapar. Ananı. Ay! Ay! Yeter lan yeter!
Supra ne zaman bitecek acaba?
Supra akımı mı?
Evet.
Chat, Supra akımı ne zaman bitecek?
Böyle bir anda unutulacak falan. Hepsi aynı o çünkü.
O zaman that's a Supra! Geldik. <laughs> Tamam, bir Supra dozumuzu aldık. Supra bitmeyecek. <laughs> Tamam mı? Hiçbir zaman bitmeyecek abi. Supra akımı ben Supra alana kadar devam edecek.
Aynen.
Ne aynen ya? Alamaz mıyım?
Hayır.
Yasak geldi arkadaşlar.
Bu ne kardeşim?
Oy.
Kaçırdım.
Bu ne kardeşim?
Oy.
Fazla komik yani hani.
Aptal herif, bunu en iyi vuruşlara koyacaksın. Ne arıyor burada?
O düşerek ölseydi abi tam şey olurdum.
Aynen bir güldür güldür.
Değil bu değil, Allah Allah.
Fiil.
Ne fail oğlum, adam
İyi vuruş atacağım derken
fiil oldu. Fiil adam orağı üstüne sokmuş adamın. Bana kadar gelmiş. Bunun neresi fail? Adam daha ne yapsın ne yapsın lan, Kıbrıs'a kadar geliyor bak Orak, bak iyi izle. Orak devam ediyor bak, bana geliyor. Şimdi bak bak nasıl doçluyorum.
Kardeşim
bak bak şimdi bak size bir ekran değişeceğim. Bir dakika, Alihan'ı da yormayacağım bunun için. Bak dur dur, yok yok ya, hani şey yapacağım. Güldür güldür ya.
kafayı Kafayı
Dur bekle, olmadı bekle.
Koşmayı almış gidiyor abi.
Selam. Ha o selamünaleyküm reis, ne haber bizdenmiş. Oğlum tava atıyoruz çocuğa yanlışlıkla. Aleyküm selam kardeşim, nasılsın?
Az mezarcı abi.
Efendim abim.
Selam aleyküm.
Amına. Aleyküm selam. Sesin gelmiyor kanka. Ha?
Attım.
Ne?
Abi ben Selam aleyküm.
Aleyküm selam kanka.
Yeter lan yeter!
Ama buradan oluyor abi.
Okey geldim. Orada da ses duydum ya.
Arkadaşının isteğini kabul ettim. Memo diyor. Efendim kanka.
Ablacım sesim geliyor mu?
Ha geliyor abla, nasılsın?
Memo.
Efendim abla.
Sesim bir kalınlaşmış mı? Bana mı öyle geliyor?
Ha başkasının hesabında troll yapıyor şu an.
Şu an abone olanlar için açıyorum.
Delidir yakalayın. Bu video sizlere gelsin. Bugün şu an konuşalım.
Boş yapma şerefli vuruşlar ki. New Game, New Game, Enes Batur, Çatır Çatır, YouTube budur. Discord'dakiler yerinde, bizim ekiplerimiz, güzel chat siz yerindesiniz. Güzel izleyiciler bakayım. Aynen, onlar da tam yerindeler. Şu an okuldan falan gelmişler büyük ihtimal, hoş geldiniz. Editör piçini siktirin Ala'nın.
Mami abi maymun yapsana ya abi, keyfimiz yerine gelsin.
Ya. Sasuke'ye de geri sünneti giydir lan Alihan.
Bomba geldi.
Şarjım bitti. Hiçbirinizi duymuyorum abi şu an. Oyunu da duymuyorum.
Aha bizim kulaklık sorunu.
Abi, basalım. Benim duyduğunuz <laughs> kadarıyla basalım. Şu fight ya. Gördüm.
Baygın ev içinde.
Beyler işaret atın. Bir şey görürseniz işaret atın. Duymuyorum bak. Aha yediler ikisini. İşte aha.
Abi al. Aha.
Bir yerden bana sıkan oldu.
Aa önünde.
Allah.
Kim oğlum Selim'i ne oluyor koyayım? Aga diyorum ya. Maşallah maşallah.
<laughs> Başlamış gene ya. 10, 15, 30, 45, 60, 90 FPS arasındaki farklar nelerdir? Bunu izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü yorumlarda sürekli gördüğüm 10 FPS oyna, 15 FPS oyna, 30 oyna, 60 oyna, 90 oyna, 120 oyna, vetre.
Delidir yakalayın.
Ne?
Arabaya ölüyor.
Ne?
Kendi kendine öldü.
Oğlum motorun gitmesi adamı nasıl öldürüyor ha? Uçuyor. Anlat lan Sasuke.
Bak abi motoru salmış abi, motor hızlı gitmiş ya, adam kaymış. Düşmüş gibi olmuş abi, orada da işte düşmüş.
Bak abi.
Tamam abi.
Adam düşmüş. Ben rüya o zaman.
Ne?
Oo.
Bak bu daha komik.
Ya sen bir büyüyünce bir bozdun kendini.
Sen
Değişir ya.
Evet. Sen de rüyasın.
Tipe bak ya.
Zamanı tutmaya, fezaya uçmaya, geride kaldılar, geride kaldılar.
Ay gözü doldu, kurban olurum.
Sen varken taptı.
Çok eğleniyorlar ikisi ya.
Oğlum çok güzel yapmış lan sonunu. Bak video gerçekten bak. Bak çok güzel bir video gerçekten. Üzülüyorum ya. Tamam, Barış abiyle var ya, bokunu çıkartana kadar eğleniyoruz, tamam mı?
Evet, çok eğleniyorlar.
Çok eğleniyoruz. Bu adam Kıbrıs'ta olmamalı. Biz evlenelim, Kıbrıs'a mı yerleşsek acaba?
Evet. Sen de rüyasın.
Hiç gerek yok.
Gülüşe baksana.
Fazlasına, zamanı tutmaya,
Aga be. Chat aga be.
Geride kaldılar, geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım kasvetli şehirler.
Başka bir evrende, en güzel halinle hayata Bir de böyle yapmışlar ya. Güzel video olmuş. Güzel video olmuş. Sonunda <laughs> hemen Yasin'e de şöyle bir gönderelim arkadaşlar mesajımızı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.